Merhaba Gültence kanalı izleyicileri. Şu an limandayım. Salı pazarına doğru gidiyorum bakalım. Liman pazarını gezeceğiz birlikte. Şu an saat bir civarı. Öğleden sonraya kalayım dedim ama ancak ayarlayabildim. Şöyle pazara giderken. Çok güzel maşallah. Muz yüz lira. Çilek yüz otuz lira. Kilosu yüz otuz lira. İncir yüz elli. Üzüm yetmiş seksen arası. Aa, bakın burada jelapon kırk lira. Ne kadar turşuluk? yetmiş lira. yetmiş. Bu şeftali yüz elli ama çok güzel. Üzüm yüz yirmi, şu şey olan Rezaki dedikleri üzüm yüz yirmi. Diğer üzüm seksen lira. İncir iki yüz lira. Çilek ne kadar? Kolay gelsin. iki yüz elliymiş. Merhaba, kolay gelsin. Bak resim gibi diziyorlar da fiyat. elli lira biberler. Sadece şu kıl biber seksen lira. Patlıcan da elli. Acı biber, cin biber yüz lira. Kolay gelsin. Fasulye yüz lira. Kabak kırk lira. Elmalar altmış lira. Aa, şeftaliye doksan yazmış. doksan lira şeftali. Erik elli.
Mısır altı tane yüz lira mısır. Bebek mango.
Tanesi kaç lira alışlar?
Kilosu yüz seksen de tartsan iki yüz gram gelir mi acaba? Bilmiyorum. Tartıp bakmak lazım. Kereviz yetmiş, ıspanak seksen. Şeftali yüz yirmi, armut yüz yirmi. Çileği diziyor resim gibi. Bu erik yüz elli. Bu anjelik diye geçiyor mu? Kocaman elma kadar. Çilek iki yüz lira kilo. Vallahi şöyle bir daha iki kere bakıyorum. Kolay gelsin. İncir yüz seksen. Üzüm yüz. Patates soğan bakın aynı. En ucuz pazarla aynı neredeyse. Bakın on beş lira soğan. Ki burada çeşit çok fazla, bir de çok çeşit çok çok büyük bir de. Bakın ha, turşuluk salatalık aynı. otuz, elli, en küçüğü yetmiş. Aa, jelibon. Aynı elli lira. Kolay gelsin, bol satışlar.
Burada elmanın her çeşidi yetmiş. Şeftali yüz. Al yeşillikler aynı yirmi. Maydanoz on. Soğan otuz.
Yayla, yayla, yayla. Hadi bakalım. Yok, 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 yok. Anzer balıkları. Hoş geldin oğlum.
Barbunya börülce yüz elli. Ya bamya burada iki yüz demiş. Giritli bamyası ama. Bakın kırmızı kırmızı oluyor onlar. Mandalina yüz lira. Kolay gelsin. Vişne iki yüz galiba. He.
Bedavadan azıcık pahalı.
<laughs> Kolay gelsin bol satışlar. Şu erik ne kadar değişik ya. Ha bu kayısı ama. Biraz önce ileride bir hanım satıyordu, aynı buna benziyor. Erikmiş meğerse. Bu kayısıymış arkadaşlar bakın. Anam çok güzel reçelli tam. Bu erik.
Yeşil abi. Yeni onlar, yeni. Pişirmeden yeni yani. Yeni öyle. Hayır mı ya? Güzel mi?
Kolay gelsin bol satışlar. Elma elli lira burada.
Bir daha git gel.
Kaç kilo?
Abla iki paketleri bana abla.
Kolay gelsin, bol satışlar.
Abla iki paketleri bana abla.
Karnabaharın kilosu yetmiş lira.
Abla
Mango iki yüz elli, avokado dört tane yüz, üç tane yüz.
Abla çamaşır mandalları kaliteli abla.
Her pazarın bir ekmek tezgahı var muhakkak. Ama buranın çeşitleri güzel.
Abla çamaşır mandalları kaliteli ablam.
Doğal meyve kızılcık demiş. Ha, küçük pakete koymuş. Cevize iki yüz elli yazmış.
Allah bereket versin.